Merhabalar ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Logo Yazılım şirketine bakacağız ve bu şirketin hissesi hangi fiyatları görebileceğini öğrenmeye çalışacağız. Başlayalım. Öncelikle Logo Yazılım şirketinin nasıl bir şirketin olduğunu öğrenmeliyiz. Logo Yazılım şirketi Türkiye'nin önde gelen yazılım şirketlerinden biridir. Logo Yazılım şirketin sunduğu başlıca ürün ve hizmetleri mesela kurumsal kaynak planlama sistemleri, muhasebe ve finans yazılımları, insan kaynakları ve bordro çözümleri, üretim yönetim yazılımları, satış ve müşteri ilişkileri uygulamaları ve sonunda e-dönüşüm çözümleri. 2022 sonu itibarıyla şirketin halka açık oranı %66'ya ulaşmıştır. 2023 yılında net kar %38 artışıyla 330 milyon TL'ye yükseldi. Satış gelirleri %61 artarak 1 milyar ve 24 milyon TL oldu. 9 aylık konsolide net dönem karı 455 milyon 683 bin TL olarak gerçekleşti. Şimdi grafiğimize girelim. Videoya başlamadan önce size hatırlatmak istiyorum. www.hisse-analiz.com'a girip de siz de bu desenlerden faydalanabilirsiniz. Onun için buraya e-posta adresinizi ve buraya TradingView kullanıcı adınızı yazarak bize bir bildirim göndermiş oluyorsunuz. Biz de size Ace Harmonics yazılımımızı açmış oluyoruz. Burada 3 günlük grafikte iki tane desenin oluştuğunu görüyoruz. Bu desenin ikisi de negatif desenler. Bu negatif butterfly deseni Şubat ayında oluştuktan sonra buradaki negatif onaylamadan sonra ve sarı yuvarlak onaylamadan sonra %35'lik bir satış görmüşüz. Şimdi tabii ki de complete bölgemize doğru geri dönerken burada yeni bir negatif desen oluştu. Burada gördüğümüz bad desenin birinci fiyat hedefine ulaştık. Çünkü tabii ki de negatif bir onaylama gördük ve negatif sarı bir yuvarlak gördük. 3 günlük grafikten günlük grafiğine girersek burada da negatif bir bad desenin oluşmuş. Ama şimdi bizim Ace Harmonics yazılımın ayarlarına girersek ve burada negatif desenleri kapatırsak ve bir tek pozitif desenleri yani bullish desenleri açık bırakırsak detektör ve prediktörde gördüğümüz gibi burada oluşabilecek olan bir desen var ve bu desen 81 lira ve 60 kuruşta oluşur. Ama bunu bekliyor muyuz? Yine 3 günlük grafiğine girelim ve pozitif ve negatif desenleri açalım ikisini de. O zaman yine bizim negatif desenlerimizi görüyoruz. İndikatörlere bakarsak burada 50'lik bölgesini açtığımızı görüyoruz. Ve tabii ki de her zaman dediğimiz gibi dürtüsel bir şekilde aşırı satış bölgesine indikten sonra geri dönmek istiyoruz. Belki buradaki B noktasında destek buluruz. Buraya kadar ineriz ama o zaman eğer indikatörlerimizde dürtüsel bir şekilde geri dönersek ve burada yeşil bir ok yani pozitif bir onaylama olursa oradan sonra complete'e doğru geri dönebiliriz. Complete bölgemize doğru geri döndükten sonra İkinci fiyat hedefine doğru ineceğimizi bekliyorum. Yani fiyat hedefimiz dediğim gibi şu an kısa vadede buradaki destek bölgesi olabilir. Oradan da sonra 90 lira ve 20 kuruş oluyor. Tabii ki de eğer günlük grafikte pozitif bir onaylama görürsek bu bizi tutabilir ve kısa vadede artışlar görebiliriz. Ama uzun vadedeki beklentimiz 81 lira ve 60 kuruş olabilir. Çünkü bu fiyatta pozitif bir bat deseni oluşur. Sizi bir daha hatırlatıyorum. Ace Harmonics yazılımımızı ücretsiz kullanabilirsiniz. Siz de bu desenlerden faydalanın. www.hisse-analiz.com'a girip de buraya e-posta adresinizi yazıp da ve buraya TradingView kullanıcı adınızı yazıp da göndere basıyorsunuz. Oradan sonra bize bir bildirim gelmiş oluyor. Biz de size Ace Harmonics yazılımımızı ücretsiz açmış oluyoruz. Bu videodan değer elde edebildiyseniz bir yoruma, bir beğenime ve bir aboneye çok sevinirim. O zamana kadar kendinize iyi bakınız. İyi günler dilerim.